A yüz bir süpermarketler bu hafta on liralık alışverişe hangi indirimli ürünleri sunuyor bir bakalım. Her zaman söylüyoruz, on liraya ekmek alsak da oluyor, süt alsak da oluyor. Sonra iki tane güzel indirim başlıyor. Birinci indirim on liralık alışveriş yapmak koşuluyla Nescafe Blend seksen gram yirmi bir doksan beşten sekiz doksan beşe düşüyor ki bu ürünü kullananlar için oldukça güzel bir indirim. E, yirmi liralık alışveriş yaparsanız bu üründen iki tane daha sonra katları şeklinde alabilirsiniz. Taç üçlü sos paketi geçen aylarda da geliyordu bu. Üçüncü defa karşılaşıyorum. on iki lira falandı. on dört doksan beş. İçindeki acı sosu zaten bu fiyat yapıyor. Geriye ketçap ve mayonez de var. üç yüz seksen gram ketçapı, üç yüz kırk beş gram mayonezi ve yüz kırk mililitre acı sosuyla birlikte on dört doksan beşe on liralık alışveriş koşuluyla. Haftanın yıldızlarına da bakalım. Evet, üç kilogram bir şah yoğurt var. on dört yetmiş beş, kilogramı beş lira olan yoğurtu artık biz hesaplı kabul ediyoruz. iki buçuk litre ayranlar var. Torku veya Sütaş. Artık bölgelere göre farklılık da gösterebilir. dokuz kırk beş. Ee, bunun da litresi dört liranın altında. Uygun fiyat olarak söyleyebilirim. Çaykur Altınbaş siyah çay yirmi üç doksan beş, bu beş yüz gram. Çaykur'un Altınbaş kaliteli bir çayı. Haribolar dört yetmiş beş her biri. Evet. Bioplus şampuan üç yüz altmış mililitre on dört doksana. Çikolatalı sos ikili pakette iki çarpı yüz iki gramda beş doksan beşe düşüyor bu hafta. Açılan sayfada çayları görüyoruz. Çaykur'un turist çayı bin gram otuz dört elliye. Haftanın yıldızlarında Çaykur'un tiryaki çayı otuz üç doksan beşe. Kamelya çayı, bunlardan biraz daha kaliteli bir çay. beş yüz gram bu on dokuz doksan beşe, kilogramı kırk lira yapar. Çaykur'un en kaliteli e, klasik çayları arasında tabii bu. Filiz beş yüz gram yirmi üç doksan beş, bu da kilogramı kırk sekiz lira yapar. Dondurma sayfası her zaman olduğu gibi iki al sayfası. Bunlar kart durun. Bunları geçiyorum. Geldik Lipton. Lipton'un yirmi beşli bardak poşetleri on bir buçuk lira. Yellow Label veya Earl Grey. Keyfe özel seri Türk kahvesi iki yüz elli gram on bir doksan beş. Knorr baharatlı çeşni dört kırk beş. Torku dana evrik sucuk dört yüz gram yirmi sekiz doksan beş. Balık dünyası dondurulmuş dilim somon dört yüz kırk gram on yedi doksan. Somona göre iyi bir fiyat.
Karpuzu gördüm hemen bu sayfada. Karpuz düşüyor mu? Evet, iki doksan beşe düştü. Artık üç liraya doğru düştü. İthal muz on dört doksan beş. Avokado dört kırk beş. Elma yeşil Granny Smith altı doksan beş. Domates dört doksan beş. Kavun da dört doksan beşe düştü. on lira fiyatları vardı iki üç hafta önce. Soğan bir lira on kuruş. Soğan ucuz gitmeye devam ediyor. Ceviz aynı. İstikrarlı yirmi yedi doksan beş. Salatalık iki doksan beş civarında seyrediyor zaten. Hemen tekrar söyleyelim on liralık alışverişi. Nescafe Blend otuz yedi seksen gram sekiz doksan beş. Tork Tat'ın üçlü sos pakette on dört doksan beş. A yüz birin e, yirmi dokuz Mayıs dört Haziran haftasında.